Ve hala gelip diyorsunuz ki e, ya biz işte haklıydık ya da işte Kıbrıs Türkleri ya orada yaşasın ama hani fiili olarak Rum devletine tabi olsun falan. Şimdi bu aslında bu taşınamayan, taşınamayacak bir gerçeklik bu. Aslında Yunanlar kendi iç kamuoyu baskısı olmasa çoktan Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımışlardı. Bak bunu iddiayla söylüyorum.
Bunu bu
Evet, evet yani o iç kamuoyu baskısı. Hani mahalle baskısı diyoruz ya biz de, o mahalle baskısından dolayı. Çünkü birebir sohbet ettiğimizde evet ya sizin de doğal hakkınız diyor. Tarihsel olarak siz de hani orada bir mirasınız var.
evet.
Tarihsel olarak sizin de hakkınız diyor. E çıkın kamuoyuna söyleyin diyoruz. Ya o öyle kolay değil deniyor.
Evet.
Yani kendi iç kamuoyu. İç siyasette eğer araçsallaştırılmazsa bu işi biz daha kolay çözeriz. Ya o biraz böyle şey iç siyasete evrildiği için orada işte iç kamuoyunu hareketlendirmek, biraz böyle siyasette işte varlığını sürdürmek, o ona feda ediyorlar. Yoksa biraz daha reel davransalar, bizim gördüğümüz onlar da görüyor, emin olun. Bakın biz en son Atina'ya gittiğimizde oturup her şeyi konuştuk. Her şeyi konuştuk.
Ve bu da Cumhurbaşkanı Ersin Tatar düzeyinde Yunanistan Dışişleri Bakanı tarafından dillendirildi kamuoyuna ki bu da çok önemli.
Evet, evet. Çok önemli yani.
Dediğiniz gibi mahalle baskısı olmasa Yunanistan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyabilecek aslında bir pozisyonda.
Emin olun. Bakın emin olun. Yani o birebir sohbetlerde şimdi görüyoruz ya sizin her, şimdi tezleri ortaya atıyorsunuz diyorsunuz ama tarihsel olarak hani Türkler oranın bir parçası, evet. Oranın inşa sürecinde Türkler önemli rol oynadı, evet. Geçmişte Rumlar Türklere çok böyle inanılmaz kötülükler yaptı, evet. E, çözülememiş bir sorun varken Rum yönetiminin Avrupa Birliği'ne alınması zaten çok enteresan.